Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size bir duyurum var. Duyurum şu. Ben 50 abonede minçlerimle özel bir parti videosu çekmeye karar verdim. Ancak nasıl bir video olduğunu söylemem, sürpriz. Video başlasın. Çekilsene ya. Ya sen kime çekil diyorsun? Terbiyesiz ahlaksız. Sen bana terbiyesiz mi dedin? Gıcık, görürsün sen. Demek görürüm. İddiaya var mısın? Erkekler hep böyle gıcık oluyor zaten. Varım iddiaya. Kazanacağımdan da eminim zaten. İyi. Şimdi ben buraya bir tane arkadaşımı çağırdım oynamak için. Ya bana ne senin arkadaşından? İşte sen de arkadaşını çağıracaksın. Birbirimize eşek şakaları yapacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. %100 de zaten ben kazanacağım. Gıcık. Ben gidip çağırıyorum. Anne. Efendim kızım. Murat da gelir zaten. Heh, sonunda geldin. Hoş geldin kanka, gel gel. Bekle. Geliyorum. Bu arada yeni kurdelemi sevdin mi? Beğendim beğendim. Ama çıkartmam lazım bunu. Bekle, çıkartıyorum. Ay. Tamam, çıkarttım aynada. Tamam tamam da ne oldu ne oldu? Sorma, tüm her şey oldu. Şimdi sana iddiayı anlatacağım. Gayet anladın yani. Anladım anladım, merak etme, o iş bende. Hadi artık ilk eşek şakamız ne olmalı? Bilmiyorum ki. Ben bilmiyorum valla. Ay ben de ne yapsak bilemedim. Heh kanka, hele şükür geldin. Geldim geldim. Eşek şakasını anlatmıştın telefonda. Evet, ne yapsak? Bence onun Barbie'sini kıralım. Yeni aldın demiştin ya. Aynen. Hadi gel. Onlar odadan çıktığı an odalara gireceğiz. Ve Barbie'nin kafasını kıracağız. Barbie'nin kafasını kırdıktan sonra işte bir not bırakıp da kaçacağız. O not ne not olacak? Tabii ki de şöyle. Oyun daha yeni başlıyor. Harika. Hadi gel onları izleyelim.
Kızım ben çıkıyorum. Seni akşama doğru almaya gelirim. Tamam anne. Uy maşallah çok güzel oynuyorsunuz. Biz de mutfaktan un alalım. Gel oğlum. Geliyorum abi. Geldim. Hadi bebeği. Ah bebek burada bekle. Maşallah bebeği de ağırmış. Neyse aldım. Gel odama gidip kafasını kopartalım. Beni de bekle. Tamamdır, bebeğin kafasını kopardık. Şimdi notu yazalım. Tamam yazalım hadi. Tamam notu da yazdık. Hadi sen bırakmaya, ben burada bekliyorum seni. Anlaştık. Öf ya, annen onu almamıza izin vermedi. Evet yani güzel. <gasps> Kanka o benim en sevdiğim oyuncak bebeğimin kafasını koparmış. Bakayım. <gasps> İnanmıyorum. Hangi cani bunu yapar ki? Tabii ki de ikizim. Kim yapacak başka? Üf, inanmıyorum. Nasıl bunu bu kadar yapabilmiş ki? Benim de hiçbir fikrim yok. Not yazmış. Notta ne yazıyor? Ne yazıyor notta? Notta oyunda yeni başlıyor yazıyor. Ya canım bebeğim. <laughs> Bebeğimin kafasını kopardı. Anne. Ne oldu kızlar? Ay kızım bebeğimin kafasını kopardı. Bir de not yazmış. <laughs> Evet. Niye not yazmış? Aman kızlar boş verin, yenisini alırız kızım. Anne be böyle diyor da yenisini hiç almıyor. Neyse hadi bu bebeği çöpe atalım. Dur kıyafetlerini çıkartalım, kullanırız. Ya benim onların gözünün ortasında abinin yeni arabasını parçalayacağım onların gözünün ortasında. Bekle bunu izlemem lazım. Arabam çok güzel değil mi? Gerçekten ya çok güzel. Ya sen benim arkadaşımın bebeğini nasıl kırırsın ya? Evet ya, benim bebeğimi nasıl kırırsın sen? Gel buraya sen. Dur ne yapıyorsun? Ya bıraksana.
Neymiş benim arkadaşımın eşyasını kırmak? <laughs> Gel kanka gel. Uf, ya sinirler. Şimdi ya güzel arabamı kırdılar neyse. Şimdi ne yapacağız? Şimdi onlardan intikam alacağız. Nasıl intikam alacağız? Aklına bir fikir geliyor mu? Benim gelmedi. Benim geldi. Ne geldi söyle. Tabii ki de. Tabii ki de ne yapacağız söyleyeyim mi? Şu şekilde bir şey yapacağız. Tabii ki de benim kardeşim yalnızken onu kaçıracağız. İşte bunu yapacağız. Zekice. Hadi yapalım. Ben kaçırırım oğlum. Tamam abi. Bu şakalaşma bitince de Fortnite'a gireriz. Neyse kanka ben tuvalete gidiyorum. Diğer şakamız bahçede olur. Anlaştık. Ya neden geldin? Yapma yapma. Yapma beni. Bırak. Bırak. Kanka ben geldim. Nerede bu ya? Getirdim oğlum. Vay vay vay. Kardeş ikizi hanımı. <laughs> Sonunda elime düştü. Abi bunu kaçırdık da biz ne yapacağız? Bahçeye atalım gel. Taşı bunu. Bahçeye geldik. Gel buraya. İyi iyi geldiğimiz. Şimdi bunu atacağız. Tamam. Ayşen teyze, Pırıl'ı gördün mü? Görmedim tatlım. Teşekkürler. Burada da yok. Bahçeye bakayım bari. Siz ne yapıyorsunuz? Aa!